Hayat denen şu yolda yürüyorum koşar adım. İnanın ki canlarım, unuttum neydi adım. Yaşım hangi ara kırk olmuş? Vay be, ömrümün çoğu da dolmuş. Ben kendimi genç sayarken yüzümde hep kırışık dolmuş. Bu dünya artık çekilmez olmuş. İnsanlık da yok olmuş. Aynaya dönüp baktığımda görüyorum ki hayat beni gerçekten çok yormuş. Yollar geçilmez olmuş. Dağların üstü de hep kar dolmuş. Anam öldü öleli, baba ocağı da ırak olmuş. Bir gün Azrail gelecek, diyecek ki ey kul, senin ömrün dolmuş. İşte o zaman mezar başıma yazın olur mu? Bu kız gün görmeden toprak olmuş.